İçinde bulunduğumuz şiddet ve ayrımcılık sarmalından nasıl kurtulacağız? Her şeyden önce bunu kabul etmeyeceğiz. Şiddeti ve ayrımcılığı kabul etmeyerek işe başlayacağız ve bunu birlikte dayanışarak yapacağız. Din, dil, etnisite, muhafazakarlık, modernlik, köydeki kadın, kentteki kadın ayrımlarını bir tarafa bırakarak şimdiye kadar yaptığımız gibi birbirimizle dayanışarak kız kardeşlik hukukumuzla birlikte her türlü ayrımcılığa, şiddete birlikte tüm farklılıkları geride bırakarak birlikte mücadele edeceğiz. Ve en önemlisi şiddete karşı ses çıkaracağız. Şiddete maruz kalan kadın olarak mutlaka ses çıkaracağız. Şiddetin ne olduğunun bilincine vararak, bize yapılan şiddetin ayırdına vararak psikolojik, ekonomik, fiziksel şiddete karşı sesimizi yükselteceğiz. Hukuki mekanizmalara gitmeden önce gerekirse önce arkadaşımıza, aile yakınlarımızla paylaşacağız. Sosyal medyayı kullanacağız. Hukuksal yollara gitmekten korkmayıp çekinmeyeceğiz. Çünkü Türkiye'de Türkiye Kadın Hareketi'nin çok büyük bir hukuksal kadın örgütü dayanışma ağı var. Bu ağ dünyada örneğine çok az rastlanabilecek, tamamen gönüllülük üzerinden kurulan bir ağdır. Şiddete maruz kalan, tacize, tecavüze uğrayan, evde ağır bir biçimde hapsedilen kadınların sosyal medya ağları üzerinden, telefon hatları üzerinden ulaşacağı çok sayıda kadın hak savunucusu vardır. Kendi sesimizle ayrımcılığı reddedeceğiz. Okulda, iş yerinde, ailede, özel ilişkide, sevgilimize karşı, öğretmenimize karşı, okul arkadaşlarımıza karşı, anne babamıza karşı ve eşimize karşı ve de bizim eşit haklar sahibi olduğumuzu kabul etmeyen, bizi evin içine kapatmaya çalışan hükümete, politikacılara karşı sesimizi yükselteceğiz. Kendi sesimiz ve sözümüzle biz buradayız, biz eşitiz, biz özgürüz, özgür bir dünyayı kadınlar olmadan kuramazsınız diyeceğiz. Ve kadına yönelik şiddet sarmalının, kadına yönelik ayrımcılığın içerisinden kendi mücadelemizle, kendi sesimiz ve sözümüzle çıkacağız.